Ayşe dur, kaçma! Ayşe! Ayşe dur! Ayşe kaçma!
Ayşe!
Ayşe!
Ayşe! Buradayım!
Ayşe dur, kaçma! Ayşe kaçma ne olur! Ayşe!
Ayşe!
Nevzat! Nevzat!
Ayşe!
Ayşe dur!
Ayşe!
Silah sesi. Ne taraftan geldi?
Ayşe uzaklaş!
Ayağım çok kötü. Kalkamıyorum.
Şu yandan mı nereden anlayamadım.
Şu tarafa Yunus.
Kumandanım.
Nevzat! Dikkat et!
Allah kahretsin!
Kurşunsuz mu kaldın? Kurşunun bitti ha? Ne oldu? Silahsız mı kaldın acemi cengaver? Dört tane var bende! Dördü de seni bekliyor! Peşimizden gelecek olursan üç tanesi sana!
Bırak!
Bir tanesi de Ayşe'ye! Tam alnının çatına! Sen sağ, ben selamet!
Bütün kurşunları bana sık eşkıya! Nasılsa o son kurşuna sıra gelmeden gırtlağına yapışacağım!
Nevzat gelme sakın! Ayağım çok acıyor, bırak beni!
Dur! Dur!
Bırak! Ah!
Nevzat!
Kaldı üç!
Dur! Dur!
Kaldı iki!
Nevzat gelme sakın!
Kaldı bir! Vur beni hadi! Beni vurmazsan kurtuluşun yok! Geberteceğim seni!
Gel gel! Çık lan dışarı! Çık hadi çık!
Eşkıyayı takip edin!
Ayşe!
Nevzat!
Ayşe!
Nevzat iyi misin? Hayatını nasıl tehlikeye atarsın? Korktum, az daha ölecektin.
Gerekirse ölürüm.
Yunus bu taraftan.
Sen yoksan zaten ölürüm.
Şükür kavuşturana.
Büyük geçmişler olsun kızım. Allah kardeşine bağışladı seni.
Nevzat, seni de kutlamak gerek.
Talihi varmış da iş şirazesinden çıkmadan kurtuldu. Eğer vaktinde üstesinden gelinmeseydi...
Ah, Rabbim korudu.
Ee, artık yormayın Ayşe'yi.
Ayşe abla geldi. Nazlı ablam ne vakit gelecek? Dersimizden de kaldık.
<laughs> Başta zorla oturuyordun derse. Derslerden kaçan kimdi?
Ablası öyle deme.
Kaçmıyorum ki artık. Nazlı ablam gelsin görün de bakın. Vallahi billahi çok çalışacağım.
Ah günler bir gelse.
Neyse ki, neyse ki Nazlı başına gelenleri bilmiyor.
Zaten zindana atılmış, zaten perişan. Duysaydı kahrolurdu.
Maalesef ki Nazlı Hanım durumu biliyor. Tahmin edemedim ondan gizlendiğini. Patavatsızlık ettim, affınıza sığınıyorum.
Nazlı'yı ziyaretinizin sebebi nedir?
Neden sordunuz?
Zeynep'ciğim, ıhlamurları ben mi tazeleyeyim yoksa sen yapar mısın?
Olur mu hiç Nevzat abi?
Olan olmuş. Şimdi bunu tamir etmek gerek.
Öğretmenim hep seni bekledik.
Canım.
Bir daha gitmeyin öğretmenim.
Geçmiş olsun kızım.
Yadigarım, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Aferin sana Nazlı. Mebusu ayağına kadar getirdin.
Marifi dize getirdin. Helal olsun sana Nazlı.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ayşe, Nevzat. Sizin sayenizde kurtuldum. Ankara'ya gitmeseydiniz, siz olmasaydınız hakkınızı nasıl ödeyeceğim?
Ankara'ya çıkmakla mı oldu? Her Ankara'ya çıkanın derdi halloluyor mu sanki?
Suçsuz olduğun için kurtuldun sen. Hı?
Bu ülke yaralarını bir an evvel saracaktı. El birliğiyle istikbali yeniden kuracağız. Eskiyi tasfiye edip yeniyi kurmak için yardımlarınız gerekli sevgili vatandaşlar. Herkes seferber olmazsa bu mümkün değil. Her şeyi kanunlardan, devletten beklersek yolumuz uzar. Hep birlikte miyiz? Evet. El ele miyiz? Bir misal vereyim. Maarif örgütünün yenilenmesi meclisin vazifesidir. Öyle değil mi? Ama bizler farkına varmadan içinizden biri bu yenilenme için gerekeni bize hatırlattı. Hem de büyük bir bedel ödeyerek. Bu kişi kim biliyor musunuz? İptidai eğitime karşı çıkan, kendi bildiğince vatana, eğitime hizmet etmeye çalışan bu kişi hepinizin çok iyi tanıdığı Nazlı Hanım'dır. Nazlı Hanım muallim olarak bu kasabaya atanmıştır. Üstelik bunu bileğinin hakkıyla hak etmiştir. Hepimize iyi bir örnek teşkil etmiştir. Bu yaralı ülkenin genç eğitim neferi Nazlı Hanım'la gurur duymaktayız. Şimdi kendisini kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz Nazlı Hocam.
Bana bahşedilen vazife bir onurdur. Hakkıyla yerine getirmek için çok ama çok çalışacağıma söz veriyorum. Teşekkür ederim.
Tövbe yarabbim. Bu ne iştir? Ne günlere kaldık.
Al sepetten bir hıyar daha yuh olsun be. Yuh bu kararı verenlere.
Kasabaya yarın Marif'ten mühim bir eğitimci gelecek.
Hayrola Bekir Hoca? Ne bu surat? Meclisin hükmü seni yendi ha?
Ve
Eh!
yeni bir mektep kurulması için derhal çalışmaya başlayacak. Yeni gelecek hocamız okulun müdürü olacak. Nazlı Hanım'la el ele verip yeni bir eğitim anlayışıyla eğitim verecekler. Sizden ricam hepinizin Nazlı Hanım'a destek olmasıdır. İstikbalimiz çocuklarımızdır. Onları okula gönderin. Onları eğitimden mahrum etmeyin.
Müsaade varsa ben bir şey ekleyebilir miyim?
Buyurun hocam.
Analar, babalar, çoğu kimsesiz, muhtaç ve yetim kalmış çocuklarımızı bu vatana kazandıralım. Özellikle kız çocuğu diyerek ayırmamalıyız. Kız çocuklarınızı mektebe yollayın.
Kızlarınızı mektebe yollayın. Kızlarını mektebe yollamayanların Nazlı Hanım'dan çekeceği var. Vallahi ben bizzat gördüm. Tuttuğunu koparır bu hoca hanım. Sözünü dinleyin, yoksa vay halinize. Bir dakika, bir dakika dinleyin. Şimdi bütün ahaliye müjdeli bir haberim var. Pek yakında bu onurlu beldemizi şereflendirecek, daha da onurlandıracak bir ziyaretçimiz olacak. Bu ziyaretçi kim derseniz, eğitim seferberliğini bizzat başlatacak olan bu şahıs, bu şahıs Gazi Mustafa Kemal'in ta kendisidir arkadaşlar.
Üç sınıf bir de öğretmen odası ayarlayabilsek.
Ee, nereden başlıyoruz?
Şu taraftan.
Burayı mı?
Burayı.
Çekil.
Ha gayret teğmenim, ha gayret.
Yoruldum dememi bekliyorsun ama nafile Yunus.
Ay. <laughs>
Bir dakika.
Al oğlum.
Sağ ol.
Al oğlum.
Sağ ol ana.
Afiyet olsun.
İnna ateyna.
İnna ateyna.
Kel kevser.
Kel kevser.
Tamam tamam tamam. Kesin. Vahit. Kıyamet gününü bahis etmiştim. Anlat bakalım. Hmm. Dinlemezsen yersin sopayı ulan, yersin, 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 yersin ulan. Kıyamet gününde ne olacak? Bütün gözler ağlayacak demedim mi? Ancak Allah yolunda uyanık kalan gözler, Allah'ın azabına uğramak korkusunda olan gözler... Dinleyin! Gevezelik zamanı mı? Dinleyin! Dinleyin! Sinek başı misali yaş akıtan gözler, bir de Allah'ın haram kıldıklarına bakmayan gözler ağlamayacak. Zırlama ulan! Zırlama! Zırlama dedim ulan! Zırlama! Zırlama! Baştan. İnna ateyna.
İnna ateyna.
Kel kevser.
Kel kevser.
Ağlama dedim sana, ağlama, ağlama, ağlama. Zırlama. Bir daha. Neymiş? İnna ateyna.
İnna ateyna.
Kel kevser.
Bak ne buldum. Nazlı'nın kuvveti iradesi sayesinde oldu bitti bile. Vallahi hepimize taş çıkartır azmiyle.
Bir masal kızı gibi. Elinde sihirli değnek var sanki. Değdiği yeri güzelleştiriyor.
Cemal. İtiraf et.
Evet. Yapılacak bir iş kaldı mı Nevzat?
Ya dur be kardeşim, bir nefes alalım dedik. Ha, unutmadan.
Ben okudum, sana getirdim. Tavsiye ederim. Mutlaka okumalısın.
Ne bu?
Bu işçi köylü ittifakına dayanan emekçi halk iktidarı. Sınıfsız toplum.
Sınıfsız toplum mu?
Evet.
Vatansızlığı savunan fikriyata mı inanacaksın Nevzat?
Alakası yok.
Ben Mustafa Kemal Paşa'ya, onun hayalindeki ülkeye inanıyorum. Sonuna kadar onun yanındayım.
Ben farklı mı düşünüyorum sanki? Ben Mustafa Kemal Paşa'nın takipçisi değil miyim?
Ee?
Yeni fikirlere de açık olmak gerekmez mi Cemal?
Bunların peşinden değil, Gazi'nin peşinden giderim ben.
Bak, Mustafa Kemal Paşa da İstiklal Harbi'nde Rusya'dan yardım aldı.
O harp sırasındaydı. Harp halinde her türlü strateji yapılır. Herkesle işbirliği kurulabilir. Mustafa Kemal Paşa Bolşevikçi değildir.
Ezilen ülkeler birleşin diyor. Herkese iş, herkese aş. Bunların neresi kötü?
Bırak bunları Nevzat. Tehlikeli fikirler bunlar. Bu fikrin peşinden doğru koşanların sonlarını bilmiyor musun?
Aa, bilmez miyim?
Seni düşünüyorum kardeşim.
Eyvallah.
Başını belaya sokmanı ister miyim? Benim bir önderim var. Aklımı karıştırmama gerek yok. Sana tavsiyem sen de aklını karıştırma. Körü körüne bir fikrin peşine takılma. Ne kendini yak, ne de bizi üz.